Vallahi elma süpermiş ya. Vallahi çok sevdim. Baba siz de yesenize ya. Siz neden yemiyorsunuz? Vallahi daldınız filme ya. Ama film çok güzel ha. Arka Sokak ya vallahi çok harika bir film ya. Ben çok sevdim. Baba bu film neden bitmiyor? Yani ben doğduğumdan beri bu film var. Ama çok zevkli film ha. Her zaman aynı şey oluyor. Bir kötü adam var. Polisler onu tutukluyor. Ben de büyüdüğümde polis olacağım baba.
Arka sokaklar hiç bitmez yani. Sen dert etme, kafana takma.
Tamam babacım. O zaman of of çok aksiyonlu geçiyor. Aa baba birbirlerini kovalıyor ya. Aa araba kovalıyor.
Bağırma, izleyek.
Tamam baba özür dileyim.
Oğlum yukarı çık da çocuk ağlıyor hadi. Koş.
Ya baba baba dur ya, film çok zevkli.
Ya öf, tamam tamam. Sen orada otur keyfine bak.
Of.
Of oğlum sen niye ağlıyorsun, ay kıyamam sana. Gel birlikte film izleyelim gel.
Canım kardeşim sen büyüdüğünde benim gibi mi oynayacaksın? Benim gibi top mu oynayacaksın? Beraber seninle top oynarız. Var ya bak. Ben seni götüreyim parka gideyiz. Oo. Hanimiş hanimiş. C E C E. Aa. Gülüyor baba. Baba bana gülüyor. Gülücük attı bana. Baba vallahi bana gülücük attı.
Ya hanım midem kazındı, hadi bir kalk yemek yap.
Ay. Baba bu koku ne ya? Of. Bu ne?
Harbi ha ben de hissettim, gel bir bakalım oğlum.
Tamam baba hadi kalk bakayım. Baba ev yanıyor baba. Baba vallahi. Baba ev yanıyor. Baba.
Tamam panik yapma panik yapma panik yapma, ben yukarıdaki paraları alıyorum, sen de annene haber ver.
Anne anne baba anne. Kardeşimi çıkar anne. Baba anne çık çabuk çık anne. <laughs> Baba. <laughs> Baba gel hadi. Baba gel boş ver parayı. <coughs> Baba evimiz yanıyor ya. Baba itfaiye aya. Baba lütfen itfaiye aya. Baba telefonunu almadın mı yanına? Hadi. Of ya baba ya. Baba.
Oğlum telefonu yukarıda unutmuşum, bekle bekle almaya gidiyorum dur.
Baba gitme gitme ya. Komşu ya yetişin. Komşu yok ya. Of.
Ah, nefesim kesiliyor. Ah, ah.
Anne ağlama lütfen, ağlama. Vallahi bak ben çok üzülüyorum. O kardeşim ağlama vallahi bak C E C E. Baba hemen gelecek az sonra. Bak baba çok kuvvetlidir. Anne sen de ağlama vallahi bak baba hemen gelecek. Of hala gelmedi ya. Ben anne hakkını helal et lütfen. Allah bismillah. <coughs> Baba baba kalk baba, lütfen kalk baba. Baba.
Oğlum git. Git buradan.
Baba hayır.
Senin git.
Baba lütfen kalk. <coughs> Aa baba.
Bak beni seviyorsan lütfen git. Git.
Tamam tamam baba. Aa, telefon burada. Aa,
Tamam artık çık.
baba. Anne anne ben ayıyorum hemen. Alo itfaiye mi? Lütfen lütfen bizim eve ekip gönderin lütfen. Adresi hemen veriyorum. Lütfen çabuk gelin. Babam ölüyor lütfen. Anne ben şeye gidiyorum. Ben yardım bulacağım. Sen de burada ağlama, bir şey yap ya. Of koş Emirhan koş hadi. Hadi koş. Hanımefendi lütfen geriye çekilin lütfen. Of bu ne ya, bu evin haline. <coughs> Haydi şuraları söndüreyim hadi. <coughs> Hadi her yeri söndüreyim. O, adam nerede? Aa, ah be ah be, neredesin? Of. Aha orada adam. Hayır buraları söndürmem lazım. <coughs> Ay, ah, tamam iyiyim. Evet. Ah, gel bakalım. <coughs> Ah, bu ne? Maskede bile nefes alamıyorum. Ah. <coughs> Hanımefendi acilen ekip çağırın, ambulansı çağırın lütfen. Acil olun. Beyefendi ölecek. Siz ekip çağırın, ben hemen şu alevi söndürmeye gidiyorum. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Alev her yerde, her yere saçılmış alev. Hadi. Ah. Bitti galiba. Hayır daha var. Nerede? <coughs> Ah! Bu odayı da kaplamış. Ah! Hadi. Ah, sonunda. Alev bitti. Of.
Baba, baba iyi misin? Baba, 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 baba lütfen baba gözlerini aç baba. Baba hadi baba, baba.
Oğlum bir sus da 2 dakika dinleneyim.
Tamam baba, yes be. Konuştum baba ya. Baba yesmişsin baba. Kardeşim, kardeşim sen yürümeyi mi öğrendin?
Aa oğlum kalkın lan üstümden.
Aa, baba pardon. Baba kardeşim yürüdü az önce. Baba, baba seni çok özledim. Ölecek. Aa pardon baba. Ay pardon baba. Öleceksin zannettim baba. Çok ağladım ben.
Lan karnımı deldin lan, bir sus lan. Ah of.
Tamam baba.
Her şey üst üste geliyor ya. Bıktım artık ya. Evimiz gitti ya. Of şimdi ne yapacağım ben? Ah. Emirhan zaman balonun yanında mı?
Aa evet baba yanımda. Baba zamanı geriye mi alayım?
Evet belki olur.
Tamam baba yapıyorum. Hadi bakalım. Hadi zaman balonum. Hadi benim mor zaman balonum. Bizi eski yere götür. Hadi lütfen evimizin yanmadan önceki yere götür. Hadi. Evet, evet zaman balonu. Hadi çayış baba. Yapıyorum. Aşk kaydı. Evet zaman balonu.
Oğlum hadi kalk, yine rüya görüyorsun bak. Kalk.
Ne rüya mı? Ama baba bu sefer çok gerçekçiydi.
Evet.
Ya nasıl oluyor bu? Ama zaman balonu onlar bak zaman balonu elimde baba. Bak elimde.
Oğlum zaman balonu ne lan? Sen rüya gördün.
Ya baba of ya çok güzel bir rüyaydı ama. Gerçi biraz kötü bir rüyaydı. Evimiz yanıyordu baba. Allah korusun. Baba bir de sen baba sen bayılıyordun.
Oğlum saçmalama lan.
Sonra ben giyiyordum. Seni kurtaracaktım. Sen lütfen git beni seviyorsan git falan diyordun. Sonra ben telefonu aradım baba. Ambulansı aradım. İtfaiyeyi de aradım baba. Çok gerçekçi bir rüyaydı.
Sen gerçekçi bir rüya görmüşsün oğlum. Tamam git elini yüzünü yıka hadi.
Tamam baba of. Şu bayonu bırakayım ya. Of bu yası da yanıyordu baba. Ay of çok kötü bir rüya gördüm ya.
Oğlum yukarı çık da çocuk ağlıyor hadi. Koş.
Ya baba baba dur ya film çok zevkli.
Ya öf tamam tamam. Sen orada otur keyfine bak.
Of.
Of oğlum sen niye ağlıyorsun ay kıyamam sana. Gel birlikte film izleyelim gel.
Canım kardeşim, sen büyüdüğünde benim gibi mi oynayacaksın? Benim gibi top mu oynayacaksın? Beraber seninle top oynarız. Var ya bak. Ben seni götüreyim, parka gideyiz. Oo. Hanimiş hanimiş. C E C E. Aa. Gülüyor baba. Baba bana gülüyor. Gülücük attı bana. Baba vallahi bana gülücük attı.
Ya hanım midem kazındı, hadi bir kalk yemek yap.
Bir dakika. Az önce ben rüyamda aynı şeyi gördüm. Ne? Ne? Benim babamın karnı acıkıyordu. Annem yemek yapıyordu. Yemek yanıyordu. Evimiz yanıyordu. Hayır. Bu gerçek olamaz. Nasıl ya?
Oğlum yukarı çık da çocuk ağlıyor hadi. Koş.
Ya baba, baba dur ya. Film çok zevkli.
Ya öf, tamam tamam. Sen orada otur keyfine bak.
Of. Canım kardeşim, sen büyüdüğünde benim gibi mi oynayacaksın? Benim gibi top mu oynayacaksın? Beraber seninle top oynarız.
Ya hanım midem kazındı, hadi bir kalk yemek yap.
Anne! Anne! Anne yemek yapma bize anne. Sandviç yap bize lütfen anne. Anne lütfen onu bırak lütfen. Çok sağ ol anne, bize sandviç yap. Hayır. Ama nasıl? Ben rüyamda geleceği gördüm. Evet, arka sokak yay da var. Ne? Kardeşim burada. Nasıl ya? Of. Arkadaşlar uzun süredir roleplay çekmiyoruz ama bence bu roleplay harika oldu. Yani hikayesi süperdi ve en sonda yani çok dehşet bir şeyler oldu. Buradan Taner'e, Mustafa'ya ve Apo'ya geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Her birinin çok büyük emeği var. Yani harika oldu bence. Devamı sevilirse çekeriz yani. Neden olmasın? Güzel bir seri de olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.